Hala Almanya kötü falan diyorlar. Yok abi, Almanya kötü değil.
Şu kocaman şey 55 cent. Aşırı ucuzmuş ya. <laughs> Daha önce hiç almamışım. Duş jeli alıyorum. Bunlar da tanesi 1.59. Greek yoğurt hikayesi Amerika'ya taşınan bir Türk'ün, bütün Amerika'da satış yapıyor. Türk diye satarsam gitmez bu deyip üzerine Greek yoğurt diye yazarak 30-40 sene önce çıkarttığı bir şey aslında.
Maalesef Avrupa'da özellikle Türk ürünleri böyle Yunan ismiyle daha çok biliniyor.
Bir şey yok.
Evet, herkese yeniden merhaba.
Merhaba, yine ben varım bu vlogda.
Evet, Bahar bu aralar hep vloglarımızda benim kadar oluyor en az. Çünkü biraz bu süreçte evle alakalı deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Çünkü o kadar çok şey yaşıyoruz ki, o kadar çok şey biriktiriyoruz ki. Dedik ki bunlar boşa gitmesin, sizlerle paylaşalım. Bugün de onlardan biri. Şimdi evimize neredeyse yani %70 oranda yerleştik diyebiliriz aslında. Doğru mu?
Yerleştik ama yerleşmedik. Yani her şeyimizi taşıdık, eşyaların büyük olanlarını kurduk ama hala koliler duruyor yerleşecek ve evde yiyecek içecek hiçbir şey yok. Dedik ki gelip hem temizlik alışverişi yapalım hem yiyecek içecek alışverişi yapalım ve mümkünse bir hafta hiç markete gitmek zorunda kalmayalım. Çünkü evde o kadar çok iş var ki markete gitmek bile aslında zaman kaybı, değil mi?
Evet.
O yüzden şimdi ilk Budni'ye gireceğiz. Buradaki temizlik malzemesi satan dükkan. Oradan temizlik alışverişi yapacağız. Sonra Aldi'ye gireceğiz. Sonra da Rewe'ye gireceğiz. Bütün market market dolaşacağız.
Bütün market isimlerini de saydık. Evet. Bütün marketlere gireceğiz. Evde ne kadar eksik gedik şey varsa onları toparlamaya çalışacağız.
<laughs>
Aslında ilk en büyük alışveriş, en büyük.
İlk evimizin ilk büyük alışverişi.
Evet, aynen. Tamamladığın cümleyi. Teşekkür ederim. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim, içeri dalalım. Bahar arabayı aldı gitti. Bir sürü şey alıyor şu anda.
2 sabun atıyoruz sepete, 1.99. Duş jeli alıyorum. Bunlar da tanesi 1.59. 2 tane organik diş macunu alıyorum. Tanesi 3 euro bunların. Şimdi deterjan kısmına geldik. Serkan bana geçen şey soruyor. Çamaşır deterjanı ile çamaşır suyunun farkı ne? Şu anda onu çamaşır deterjanlarıyla <laughs> tanıştırıyorum. Nasıl bu kadar sene bundan uzak kaldın? Gerçekten hayretle dinledim seni.
Ben o iki kavramı hep karıştırıyorum zaten. Çamaşır deterjanı ve evet, çamaşır suyu.
Hala karıştırıyor musun? Bak bu çamaşır deterjanı. Bununla makineyi atıyoruz, yıkıyoruz.
Allah aşkına izleyen arkadaşlara soruyorum.
Çamaşır suyu beyazlatmak için.
Onlar da karıştırmıyorlar mı ara sıra? Kesin karıştıranlar vardır.
Kimse karıştırmıyor bebeğim.
Bak yorumlarda dökülecek birçok insan.
Kimse karıştırmıyor bence. Sen karıştırıyorsun sadece.
Ben mi karıştırıyorum?
Evet.
Tamam, benim cahilliğim o zaman.
Ne alalım bakalım. Doğal Waschmittel yazıyor. Bunun doğal olmasının sebebi ne? Bakalım içinde sabun mu var? Ne var?
İçinde ne olduğunu yazmamışlar. Enteresan bir şekilde. 23 yıkamalık. Heh, buradaymış. Oo, bayağı hep bitkilerden yapmışlar. Bence bunu deneyelim ya. Nasıl çıkartıyor merak ettim. Çünkü bu tarz çamaşır deterjanlarında hem cilde zarar veren, uzun vadede kanserojen, çevreye zarar veren şeyler olduğu için bunları yavaş yavaş değiştirmeye çalışıyoruz. Bunun fiyatı 7 euro bu arada. 23 yıkamalık. Normalininki de 5,45, yani çok öyle uçuk bir fark yok arada. Şunlardan da alalım. Tuvalete.
O kaç paraydı?
Bunlar 1,75 falan. Çamaşır suyu da 1,30. Şimdi şu şey 2 euroydu. Bunlar da 1,12 tanesi. Çevreci ve doğaya zarar vermeyen bir şey. O yüzden ve doğal sabun yani. Daha önce de kullanıyorduk. Bunu görünce bunu almaya karar verdim. Burada da hep şeyli var. Sirkeli ürünler falan var. Doğal temizleyiciler ama zaten sirkeyle sodayı evde karıştırıp böyle şeyler yapmak çok kolay. Dolayısıyla onları öyle yapsak daha güzel olur.
Doğal yollarla.
Aynen.
Tabii şu anda Christmas zamanında olduğumuz için burada böyle advance kalenderler falan da var. Gördükçe paylaşıyorum bunları da tabii ki. Mesela bu bayağı farklıymış. Daha önce görmemiştim. Fiyatı da 8 pardon 10 euroymuş fiyatı. Şu tarz farklı advance kalenderler. Ne olduğunu bilmeyenler için bir başka videom var. Onu da şu yukarıda sağ üstte kart olarak bırakmış olacağım.
Şimdi bunlardan alacağım. Bunlar gerçekten hayat kurtarıyor lavabolara koyunca. Bunun fiyatı 2 tanesi 2 euro. Bir de bunu alacağım. 1 euro tuvalet fırçası. Bir şey daha gördüm ama şu an videoyu konuşurken unuttum. Heh, leğen. Leğene de ihtiyacımız var. Aslında bunun yerine başka yerden alsak daha ucuza gelebilir ama şu an uğraşmamak için alabiliriz.
Gelmişken alın.
3 euro bu da.
Bu arada evin bütün detaylarını gördünüz arkadaşlar. Yani her şeyini, tuvalette olan şeyden mutfakta olan şeye kadar.
Her şeyi biliyorsunuz. Neyi nereden aldık, ne zaman aldık. Bir de bunu alacağım.
Bakın işte hepsi burada. Evin her aşamasını zaten sizlerle paylaştık ama bu kadar detaya ineceğimizi ben bilmiyordum. İnmiş olduk. Evet, şimdi ilk market nereye geçiyorsun anlamadım. <laughs> Arkamdan bir şey dolanıyor.
<laughs> Dolaşıyorum. <laughs>
<laughs> Evet, ilk market alışverişimizi tamamladık. Burası daha çok hijyen ürünleri üzerine satan,
Hijyen ürünleri satan.
hijyen ürünleri satan bir marketti. Şimdi gıda ürünleri satan, hepinizin de aslında bildiği üzere Aldi marketine gireceğiz.
Evet, doğru.
Doğru mu hocam? Aldi'ye gireceğiz. Bu sefer de biraz yiyecek, içecek almaya çalışacağız. Çünkü evde hiçbir şey yok. Yarın da pazar günü. Aç kalmayalım yeni evimizde.
Aynen öyle.
Duvarları, yeni eşyaları kemirmeyelim en azından.
<laughs>
Öyle. Şimdi gidelim oraya bakalım oradaki ortam nasılmış.
Hayır, öyle bir dedin ki sanki Almanya'ya gelen aç kalacakmış pazar günü gibi konuşuyorsun. Allah'tan restoran açık. Hafta sonları Hauptbahnhof'larda ya da diğer Bahnhof'larda marketler açık.
Her zaman bulamıyorsunuz bunları.
Biz bunu söyleyince insanlar şey diyor bu arada. Hani bilmiyorsunuz Bahnhof'ta marketler açık falan. Biliyoruz yani, açık.
Bir de yani herkes Bahnhof'a gitmiyor durduk yere.
Siz de bilin, bilmeyen de bilsin.
Evet.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yani sonuçta evinin köşesindeki market sonuçta açık olmuyor. Yani biz biraz öyle bakıyoruz.
Bir de daha pahalı, bir tık daha pahalı Bahnhof yani.
Ya tabii Hauptbahnhof'lar pahalı oluyor şimdi. O yüzden gerek yok durduk yere.
Aynen.
Böyle güzel açık market varken hadi gidelim.
Gidelim.
Markete girer girmez evin en önemli ihtiyacıyla karşılaştık. Direkt onu alalım dedik. Şu an avuçların arasında çok böyle titreye titreye tutuyorum. Şunları fiyatı 1.99'muş. Bunlar bu cevizli hurma. Bu da incirli badem. Fiyatı güya düşmüş. Yani kırmızı etiket aksiyon diyor, indirimde 1.99. Görünce heyecanlandım, elim titredi. Bunlardan alacağım 2 tane.
Şimdi kış geliyor. Bağışıklığı güçlendirmek lazım. Hatta geliyor ne geldi. Böyle bir limonlu yeşil çay alacağım. Bunun fiyatı 2,5 euro.
Bu arada benim de az önce almış olduğum ürünlerle bağışıklığımız güçlenecek. Şunlar tatlılarla.
Tabii kesinlikle. Bu arada şöyle bir çay da var Aldi'de. Bunu şu an almayacağım ama genelde Türk çayını alıp karıştırıyoruz. Tadını daha güçlendiriyor ve daha aromatik tat katıyor. Bilmeyenler de belki deneyebilirler. Biz çünkü son bir senedir alıyoruz. Çok geç keşfettik. Buzdolabımızda olduğu için bol bol ekmek alıp buzluğa atabiliriz. Dolayısıyla buranın ekmek rafını şimdi boşaltacağım.
Açlık böyle bir şey olsa gerek.
Sen çok ekmek seviyorsun yani.
İşte ben açım zaten, onu diyorum.
Bu ekmekler 29 cent tanesi. 2, 4 tane alalım. Şunlar var. Bunlar 39 cent. 4 tane de bundan alalım. Her gün 2 tane yesek 4 gün yeter. O yüzden bir 4 tane daha alalım.
Ben genelde 2 tane yiyebiliyorum bir günde.
Yok, sen artık eskisi kadar ekmek yemiyorsun.
1,5 ya da.
29 cent yine tanesi. Ama bence bir kova ekmek aldık. Yeter yani.
Oo, evde ziyafet var. Ekmek yiyeceğiz.
<laughs> Ekmekle karın doyurdular.
Ekmek arası ekmek yiyeceğiz.
<laughs> Bir kere ekmek yiyeceğiz harbiden. Neyse bu eldiveni çıkarmayayım bari, kalsın elimde.
Evet. Korona zamanında önemli.
Bu arada şu makinelerde ekmek kesebiliyorsun buradan bütün ekmek alıp ama bu küçük ekmekleri daha çok seviyoruz açıkçası.
Büyük ekmekler. Şunun gibi büyük ekmekleri aldığınızda o bölmeye koyup dilimletebiliyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim size yakından. İnceliğini bile belirleyebiliyorsunuz. 3 farklı incelik sunmuş. Mesela bu daha ince, bu orta seviye, bu daha kalın. Bunu koyduktan sonra çekiyorsunuz, şunu kapatıyorsunuz. Şu düğmelerden birine basıyorsunuz ve ekmeğiniz istediğiniz incelikle doğranıyor.
Bak 2 yıl önce Nutella 2.80 çok pahalı demiştim Aldi'de. Şimdi de 2.99 olmuş 2 yıl sonra. Hala pahalı diyormuşum. Yine bir linç yiyeceğim <laughs> orada.
Linç yiyeceğim. İlk videomuzda Bahar bayağı bir linç yemişti. Şu anda fikirlerin değişti mi?
Yoksa bilinç daha ister misin?
Yani rakamlar burada çok küçük olduğu için aslında 2.99'u görünce ben çok pahalı diyordum ama pahalı değil yani, normal tabii ki baktığınızda ama her şeyi Aldi'de €1, 50 cent, maksimum 2 euroya kadar almaya alıştığımız için böyle 2 eurodan daha büyük rakamlar büyük pahalı geliyormuş gibiydi.
<laughs> Türkiye'ye göre kıyaslamıyoruz bu arada. Biz sadece buradaki eskiden o zamanki haliyle.
Aslında orada çok pahalı dememin sebebi de oydu. Pahalı diyordum. Biraz pahalı diyordum hatta.
Tabii o market videosu bu arada neredeyse 3 yıl öncesine ait. O zamanki şartlara göre değerlendiriyoruz. Şu anda tabii ki 2.80 çok çok daha ucuz bir rakam.
Aynen. Aynen. 2.99 olmuş.
O 20 cent.
20 cent zam geldi. 19 cent zam gelmiş.
Protesto edelim hemen.
2 yılda. Serkan'ın en sevdiği şeylerden birini de atalım. 3 euro. Şimdi meyve sebze reyonundayız. Muz alacağız. Muzun organik muz kalmış. Organik muzun kilosu 1,5 euro. Şöyle yaklaşık 1 kilodan biraz fazla bir muz alacağım. Yalnız Almanların aksiyon görünce her şeyi bitirme kültürü. Beyaz mantar 1.11'e düşmüş 1 kilosu ya da yarım kilosu. Ay 400 grammış pardon. Bitirmişler. Turuncu olan yok. Turuncu değil.
Kahverengi.
Kahverengi olan var. O da şu anda kaç euroydu?
1.99.
2 euro aynen. Neyse roka alacağız. Ama mantar da alalım.
Evet.
Şimdi böyle hazır Flammkuchen hamuru aldım. Flammkuchen buranın pizza gibi bir hamuru, yemeği, onu yapacağım. Yapınca hatta gösteririm. 2 tane armut aldık. Bunun kilosu 1.89'du. Çok taze almaya çalıştığımız için böyle şeyleri az alıyoruz. Şu da 90 cent. 4 tane limon. Devam ediyoruz. Aslında şu kırmızı lahanalardan alıp böyle turşu falan yapmak istiyorum. O kadar ağır ki her seferinde almaya üşeniyorum. Ben Türkiye'de hiç bu kadar büyük kırmızı lahana görmemiştim gerçekten. Burada nasıl bu yetişiyor bu kadar büyük hiç aklım almıyor. Ve şu şey, şu kocaman şey 55 cent. Aşırı ucuzmuş ya. <laughs> Daha önce hiç almamışım. Alsak mı bunu?
Bakın fiyatı uygun olan uygun diyoruz.
Kilosu 55 centmiş, özür dilerim. Bu 2 kilo 3 kilo falan gelse 1,5 euro falan oluyor ama yine uygun yani.
Ha, tamam, yine uygun. Yine uygun bence.
Aynen. Ama taşıyamayacağımız için almayacağım. Onlu organik yumurtamızı da aldık. 3 euro paketi. Bak bu da 2.70'ti aslında. Bir şey diyeyim mi sen? Bence bir şu 2 yıl önce yaptığımız alışverişin aynısını yapıp bir enflasyon farkını ölçsene. Ben çok merak ediyorum. Ya da soralım. Böyle bir video izlemek ister misiniz? Aynı alışverişi yapalım ve fiyat farkını görelim.
Evet, aşağı yorumlara bekliyoruz.
Şimdi şöyle sivri biber alacağım. Bu yarım kilo 1,5 euro. Bu da yine 3 tane işte salatalık. Böyle 1 euro.
Ben buranın domateslerini sevmiyorum. O yüzden domates almayacağım. Ama yağ alalım. Çünkü yağımız yok. Şöyle 1 litrelik yağlar satılıyor. Burada hiç Türkiye'deki gibi böyle 5'lik, 10'luk büyük büyük yağlar satılmıyor. O yüzden hep küçük küçük alıyoruz. Şu 1 litre ayçiçek yağının fiyatı 1.19. Bir tane mi alayım Serkan, iki tane mi alayım? Çok ayçiçek yağı kullanmıyoruz ama bence de.
Bence bir tane yeterli. Ağırlık olmasın.
Zeytinyağı alalım bir de. Bunu da yine yemeklerde kullanıyorum. Bu da 750 mililitre 3.90 fiyatı. Şöyle koyuyorum.
10 cent indirimliymiş şu anda. Normal fiyatı 3.99 iken 3.89 olmuş.
Arkamda sütler var. Süt almayacağız ama sütlerin fiyatları da 70 centle 1 euro arasında değişiyor. Organik olup olmamasına göre.
Bir süre alışverişe odaklandık. O yüzden size son bir durum güncellemesi vereceğim. Şimdi burada peynir falan var. Mozzarella var. Mascarpone var. Ve et aldı Bahar. Başka ne aldı? Aşağı yukarı bunları almış. Yani sepete birkaç ürün daha ekledik. Bunların fiyatlarından kısaca hemen bahsedelim. Peynirin fiyatı ne kadar mesela? Bu peynir, yani mascarpone'den bahsedeyim önce. 1.39 fiyatı. Mozzarella 1.49 görünüyor yanlış görmediysem. Şuradaki fiyatları görebilirsiniz zaten.
Bunu bu arada artık kaymak niyetine yiyoruz. Bayağı kaymak ikamesi oluyor, güzel oluyor.
Evet, biz bunu aslında neyde daha çok görüyoruz? Tiramisu'da.
Aynen. Bak şunlar indirime düşmüş. 74 cent olmuş ama gerek yok değil mi? Biz çok sevmiyoruz.
Ben 2 gün önce zaten almıştım ondan.
Aldın aynen, doğru.
Sevmiyoruz ama ben <laughs> aldım.
Sen seviyorsun böyle şeyleri almayı ama ben çok sevmiyorum.
Ama güzel.
Bak bir tane yeni bir şey var. Yunan markası var. Deneyelim, belki beğeniriz. Yunan peynirleri Türk peynirlerine en yakın peynir olduğu için onları bayağı alıyoruz. Tabii ki Türk peyniri de var. Onu görünce onu da alıyoruz ama.
Yani alternatif olarak Yunan peynirleri de bizim damak zevkimize en uygun olan peynirlerden biri aslında.
Aynen.
Demek istediğim bir şey yok.
Kesinlikle.
Tabii ki bir Ezine'mizin şimdi bir Kars kaşarının efendime söyleyeyim ya da İzmir tulumunun.
Kars kaşarı olmasa da olur ama İzmir tulum, Ezine,
Of. Harika gerçekten.
kanayan yara. Bütün yoğurtlarda da Greek yoğurt yazıyor. Bu da tamamen Greek yoğurt hikayesi. Amerika'ya taşınan bir Türk'ün, hatta Chobani diye ünlü bir markası var şu anda. Bütün Amerika'da satış yapıyor. Türk diye satarsam gitmez bu deyip üzerine Greek yoğurt diye yazarak 30-40 sene önce çıkarttığı bir şey aslında. Keşke sahip çıkaymışız markalarımıza ama
Evet, maalesef Avrupa'da özellikle Türk ürünleri böyle Yunan ismiyle daha çok biliniyor.
yapacak bir şey yok.
Popülerliğe daha fazla hakim. Gönül ister ki onun üzerinde Türkiye etiketi olsun
Yani çok fark etmiyor Yunan, Türk ya da başka bir yer ama ülkenin sahip olduğu kelime bile Türkçe olunca böyle şeylere sahip çıkmak önemli bir şey.
ama ülke birliği açısından yine de bizim önemli, bence de önemli.
Bu arada Flammkuchen yapmak için bir de şöyle bir şeye ihtiyacınız var. Sürüyorsunuz üzerine tıpkı pizza domates sosu sürer gibi.
En son malzemeyi koyduktan sonra üzerine de şöyle bir şey döküyorsunuz. Bence ben bunun tarifini paylaşayım Instagram'da. Güzel olur.
Yap bir videoda da.
Aynen yaparım.
Yemek tarifi videosu gelmez mi senden?
Yemek tarifi videosu gelmez, zor çıkar ama Instagram'da paylaşırım. Instagram'da seyahat hikayelerini takip edebilirsiniz.
Takip edin. Şuraya bir yere ekliyorum. Takip edebilirsiniz.
Böyle hazelnut alayım mı yoksa açık mı alayım? Fındık tabii.
Fındık ve ceviz.
Ama bence bunlar Türk fındığı değil. Evet, Fransız fındığı.
Zaten tipinden bile belli. Türkiye'de ben öyle fındık görmedim.
En kalitelisi Türk fındığı olduğu için bence Türk fındığı satan bir yerden alırız.
Türk marketinde belki olabilir. Bir tane bir kuru yemişçi vardı.
Aynen.
Oraya da gidebiliriz bir ara.
Olabilir.
Hiç gitmedik.
Çok elzem değil. Zaten ceviz yeterince güzel tutuyor. Cranberry almayacağız. Ha bak sen bunları seviyorsun.
Aa, çok güzel onlar ya.
İncir. İster misin?
Gece gece film izlerken çok güzel gidiyor. Olur tabii.
Hurma. Bunların cevizisini aldın ama aslında şey de olabilir.
Kendimiz yapabiliriz diyorsun.
Yok yapabilirizden de tabii ki <laughs> yapabiliriz de.
Cevizde onu alınca zaten yan yana yapıyorsun.
Yiyebilirsin. Annene söyle bize biraz ceviz kurutsun ya. Ay ceviz diyorum. İncir kurutsun. İncir alalım.
Söyleme gerek yok. Şu an zaten söylemiş oldum.
Anne bize incir kurutur musun? <laughs> Videoyla mesaj veriyoruz.
Videoyla mesaj veririz.
Aldım birer tane, yersin değil mi?
FaceTime'le arasaydın.
Malatya kayısı.
Malatya mı?
Kaliforniya'ymış.
<laughs> Şaşırdım zaten.
<laughs>
Nasıl yani Malatya diye. Bahar yine evin ciddi eksiklikleriyle uğraşırken ben kendime göre bir ürün daha buldum. Şu arkadaşı. Şu ayıcıklı. Muhtemelen çocuklar içindir ama ben seviyorum. Ne yapayım? Fiyatı da 1.19'muş şöyle.
Yalnız hayatımda ben olmasam bütün pis şeylerle besleneceksin.
Pomber. Evet. Sağlıksız beslenmeyi seviyorum ama sağlıklı beslenmeye de önem veriyorum. Yani şimdi hakkımı yemeyelim. Evet, bütün ürünleri aldık. Şu anda Bahar yerleştiriyor. Çünkü ben bu konuda gerçekten çok yetenekli değilim. Saçma sapan <laughs> yerleştirdiğim için genellikle sığdıramıyorum. O yüzden bu işi Bahar yapıyor. Ben de ona böyle elden ürün veriyorum. Yerleştiriyor.
Dur aşkım, onu sonra alacağım ben hemen.
Bakın gördüğünüz gibi şu anda bile yanlış ürün verdim. O yüzden kabul etmedi. Halbuki yerleştiriyor olsaydım ben o tarafta olurdum. Durumlar öyle.
Bayağı ağır oldu bu çanta. Bir tane daha devam. Bebeğe gidiyor muyuz?
Nasıl istersen. Ama bence bayağı şey aldık.
Bayağı şey aldık ama yine de abur cubur alışveriş yapmayı seviyorsun. Öyle şeyler istiyorsan gidebiliriz.
Valla taşıyabileceksek evet ama taşıyabileceğimizden emin değilim.
Yani bugün zaten evimizle alakasız bir yerde olduğumuz için taksiyle döneceğiz. O yüzden sıkıntı yok.
Bu arada biraz size aldıklarımızdan da bahsedeceğim ama neyse, çıkışta toplu halde bir durum değerlendirmesi yapalım. Diğer marketteki alışverişimiz ne kadar tuttu, buradaki alışverişimiz ne kadar tuttu. Tek tek hepsini yorumlayacağız.
Evet, şimdi alışverişimizi tamamladık. 2 tane marketten çıktık bildiğiniz üzere. İlk başta Buddy dediğimiz daha çok böyle temizlik, hijyen ürünleri satan markete girdik. Sonra da Aldi'ye girdik. Rewe'ye de girecektik ama sonra düşündük ki Rewe'ye girmeye gerek yok şu anda. Çünkü alacağımızı aldık zaten. Daha fazla yük edinmeye de hiç gerek yok.
Bayağı doldurduk sepeti.
Aynen öyle. İsterseniz hızlıca size biraz fiyatlardan bahsedeyim. Zaten tek tek ürünlerin fiyatlarından bahsettik ama market alışverişin toplamı ne kadar tuttu ona değinmemiştik. Şimdi sırasıyla önce birinci market Buddy'den bahsedelim. Buradaki alışverişimiz 35,97 sent tuttu. Daha doğrusu 35 euro 97 sent tuttu. Buradaki ürünler daha çok temizlik ürünleriydi.
Evin bütün temizlik ürünlerini tek seferde aldık.
Evet.
Bize en az 3-4 ay yetecek temizlik malzemesi var.
Evet, aslında birkaç şey daha vardı ama onları önceden almıştık evde.
Evet.
Ama bu kadar geniş kapsamlı değildi. Onları da ekleseydik belki işte 45 euro falan olurdu. Kabataslak öyle yorumlayalım. Onun dışında Aldi, son girdiğimiz market zaten daha detaylı alışveriş burada oldu. Çünkü evde yeme içme namına hiçbir şey yok. Çarşaf gibi bir listeyle <laughs> karşınızdayım bu sefer Aldi için. Buradaki fiyat da tamı tamına 80 euro 49 sent. 80 euro 49 sent tuttu. Bayağı sağlam bir alışveriş.
Kanıtlarla gelelim.
Kanıtlarla gelelim. Burası Aldi. Çek çek, gazete çek. Bunları da çek.
Çek.
Çarşaf çarşaf.
Bunları da yaz. Bunları da gazeteye yaz.
Bunları da yaz.
Yaz bunları da yaz.
80, evet.
Gördük gördük. İnandık tamam.
Tamam.
Tamam inandık. Almanya çok ucuz, inandık.
Evet, Almanya ucuz.
<laughs>
Böyle bunları asıp da gidebiliriz yani yolda yürürken. Hani bazı arkadaşlar istiyorlar hala Almanya kötü falan diyorlar. Yok abi, Almanya kötü değil. Tabii ki hayat pahalı falan, bunlar ayrı konu. Sizler de kendi içinizde bunu yorumlayabilirsiniz. Ama yine de enflasyon çok da yüksek rakamlarda değil burada.
Yani %5 bu ay enflasyon oranı ama totale vurunca, evet totale vurunca daha da düşmesi bekleniyor diye umut ediyoruz ama genel anlamda ilk geldiğimiz yıla göre hissettiğimiz bir pahalılık var.
En yüksek olduğu zaman. Normalde bu kadar değil.
Ama bu ne kadar oynatıyor? %5 çok büyük bir rakam değil aslında baktığında, totale vurduğunda Türkiye ile kıyaslarsın ama tabii Türkiye ile kıyaslamayı gerektiren bir durum yok yani.
Türkiye'yi kıyaslamak değil ama bizim önceki alışverişlerimiz ya da önceki yıllarımıza göre kıyasladığımızda gerçekten birazcık bir pahalılık olduğunu farkındayız bunu. Bir kere kabul edelim ama yine de böyle bir anda fiyatlar 3 katına 4 katına sıçramadı.
Aynen.
Yani şimdi o kadar da abartmaya gerek yok.
Tabii canım, yani bir şey 10 liraysa 30 lira olmuyor tek seferde yani ya da 20 lira olmuyor.
Ha, yani 10 liraysa 12 lira olmuştur belki. Hani 13 lira olmuştur. Ki bence o kadar bile olmuyor.
12-13 bile olmuyor.
O kadar bile olmuyor, değil mi?
Yani Nutella'yı gördük 2.80'den 2.99 olmuş. Şu yumurta mesela 2.60 mıydı 2.70 miydi ne onlu biyo yumurta. 3 euro olmuş.
Evet.
Böyle 30 sent falan artışlar.
30 sent falan oldu.
Tabii totalde etkiliyor bu, etkilemiyor değil ama yine de bizim gibi enflasyona alışmış bir ülkeden gelen insanlar için böyle ne oldu, ne yapacağız biz, Almanya yandık bittik demiyoruz.
Ürün bazlı çok öyle bir...
Henüz demiyoruz, İnşallah demeyiz de.
Evet, neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. İlk kez beni bu videoyla keşfettiyseniz kanalımda düzenli şekilde Almanya'daki yaşamımızdan deneyimlerimi paylaşıyorum. Abone ol ve zil ikonuna basarak bu videolardan sürekli haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Beni Serkan Beyde olarak, bizi ikimizi birden seyahat hikayeleri olarak takip edebilirsiniz. Herkese almıştan iyi akşamlar.